Efendim yine biz de Cumhuriyet'le yayınımızı sürdüreceğiz. Cumhuriyet'le ilgili önemli verileri, rakamsal başarıları, ihracat başarısını, ekonominin geldiği noktayı sizlerle konuşacağız. Konuğumuz İhracatçılar, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı İsmail Gülle. Hoş geldiniz sevgili başkanım.
Hoş bulduk.
Başlığınız çok güzel. Cumhuriyet geleneğimiz, ihracat geleceğimiz. Bu başlıkla bugün yola çıkmışsınız. Cumhuriyet'in 98. yılında, 100. yılında sizde yeni rekorlar bekliyoruz ama siz rekorlara bu yıl hiç doymadınız. Üst üste rekorlar oldu. Özellikle onu konuşarak başlamak istiyorum. Birbiri ardına rekorlar geldi. Bunun sırrı ne? Bir onu bizimle paylaşın. Bir de rekorları bizimle paylaşın istiyorum. Söz sizin, buyurun efendim.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gerçekten.
Bu arada sevgili başkanım, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kabulleri devam ediyor külliyede. Arkadaşlarımız o görüntüleri de vermeyi sürdürüyorlar. Biz yayınımız süresince o görüntüleri aktaracaklar. Buyurun başkanım. Pardon.
Evet, çok teşekkür ederim. Tabii bir başlıkla bütün bu serüveni özetlemiş oluyoruz. Cumhuriyet geleceğimiz, ihracat geleceğimiz gerçekten anlamlı. Bu Cumhuriyet'in kurulmasına emek veren, kan döken, can veren bütün şehitlerimizi, başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, bütün Cumhuriyet şehitlerini buradan iade ediyoruz. Onların bize emaneti Cumhuriyet artık 100. yıla çok az kaldı. Gerçekten onlara layık bir nesil olmak arkasından. Bunu ekonomiyle taçlandırmasaydık onların bu emeğine, onların bu azmine, mücadelesine ihanet etmiş olurduk. Çünkü orada kanla yazılan bağımsızlık mücadelesini ve Cumhuriyet mücadelesini bugün terle, ihracatla yüceltiyoruz.
Bağımsızlığın koşulu, ekonomik bağımsızlıktan.
Yani bu ekonomik bağımsızlık zaten İzmir İktisat Kongresi'nde de söylüyor 1923'te. Yani bu bağımsızlığı ekonomik bağımsızlıkla desteklemediğimiz takdirde eksik kalır diye. Bugün de bu 1923'te söylenen o sözün ne kadar anlamlı ve manalı olduğunu da bugün de yaşıyoruz. Tabii bu süreç baktığımızda belki rakamlar bazında belki bir yere getirirsek daha şey oturabilir. Yani 1923'ün ihracatına baktım şeyde 50 milyon dolar şeyde. Ondan sonra 1970'e kadar milyar dolara ulaşamamışız. 1973'te 1.3 milyar dolara gelmişiz. Daha sonra 80 yılında ihracatımız 2,5 milyar dolar.
87'de 10 milyar doları geçmişiz. O zaman biliyorsunuz liberal ekonomiye geçiş ve ihracatla başlayan o serüven son derece anlamlıydı.
Doğru.
İşte 90'ların ortasında 20 milyar dolara, 2000'lerin sonuna doğru da işte 30 milyar dolara geldik ve bugün 50 milyar dolar, 100 milyar dolar, 150 milyar dolar ve 200 milyar dolarlık ihracatı yakalayarak gidiyoruz. Ben zoru 200'ü geçmek diye hep söylüyordum şeyde.
Bir kırılma noktası.
Bir kırılma noktasıydı. Tabii bunu destekleyen şartlar da çok önemliydi. Bugün hepimiz üretimde ve ihracatta olağanüstü bir dönem yaşıyoruz. Tıpkı 2020'de olduğu gibi. 2020'nin şartları da olağanüstüydü ve olmaya da hala devam ediyor koşullar. Buna rağmen 2021'de Türkiye Cumhuriyeti'nin bundan sonraki hikayesinde, tarihinde önemli bir yer alacak diye görüyorum. Bunun neticede dünya ticaretinin de şekillendiği bir dönem. Pek çok parametrenin değiştiği bir dönem oldu. Açıdan dünyada artık tedarik zincirinin kırıldığını, bu kırılmayla insanların ve ülkelerin birbirine kendine geldiğini biz ne yaptık? Biz bir ülkeyi üretim merkezi yaptık, her şeyi ucuz diye oradan aldık ama bu koşulları değişebiliyor. Gelen gemiler gelmeyebiliyor, üretimler durabiliyor. Biz burada ham maddesiz, maskesiz, hijyensiz, o günün lazım olan bütün şeylerinde bunlar olabileceğini gördü ve bunun üstüne tedariği çoğaltmak ki zaten bir yere bağlı kalarak üretimde bile bir yerden tedarikte yürümek her zaman şeydir, hep yedeğini tutar. Ama dünya bundan sonra birkaç tane ülkeyle ve içinde ülkemizin de olduğu ülkeyle önemli bir tedarik merkezi olma yoluna geldi. Şu anda Allah'a çok şükür çok büyük bir Türkiye tevazusuyla karşı karşıyayız.
İlgi, Türkiye'ye ilgi dünya pazarlarında, dünya alıcıları tarafından yoğunlaştı diyorsunuz.
Çok.
Yani bu 200 milyar dolar hikayesi o.
Yani bu
Yani onun kırılmasıyla birlikte artık Türkiye önemli ihracat üslerinden biri oldu dünyada ve bu daha da bu önümüzdeki dönemde bu ilgiye bakılırsa daha da yukarı doğru çıkacak diyorsun.
doğru gidiyor. Evet, yani burada kapasite kullanım oranlarımız maksimuma geldi. Bugün emtialar değerlendi, lojistik bununla paralel olarak arttı şeyde. En son kırılmayı enerjide görüyoruz. Burada da enerjide çok ciddi değişimler yaşandı. Bu sürecin içerisinde de tabii ki en önemli parametre, eğer bir üretiminiz varsa, kapınız şeylerse, kapasiteniz varsa, o malınız varsa gelip kapınızı çalarlar. Yoksa durduk yere Türkiye'ye gittik, Türkiye'de olan bir şeye gelinir burada. O açıdan biz zaten pazardaydık, zorlanıyorduk. Tercihte arkada kalanıyorduk.
Satışta zorlanıyorduk. Üretimimiz vardı.
Evet, üretimde vardı, satışta.
Satışta zor. Şimdi artık o
Şimdi Bir ülke düşünün, ne pahasına olursa olsun üretiyor, çevre, doğaya, insana pek şeyde parametrede bunlara çok dikkat etmeden tek geçerli gerekçesi ucuz olması sebebiyle dünya ticaretine şey yapıyor, damga vuruyor. Ama bir taraftan siz tabii ki bu kıyasıya rekabet içerisinde bazı ürünlerde rekabet edemiyorsunuz. Diyorsunuz ki biz o zaman bununla bu şekilde gidemeyiz. En azından biz değerimizi artıralım, Ar-Ge koyalım, inovasyon koyalım, tasarım koyalım. Bununla birlikte bir değişimle geldi bütün bunlar. Bu 2000'li yılların başından itibaren söylenen sözler. Bunları sizlerle pek çok platformda konuştuk, beraber olduk.
Evet. Yani şimdi şöyle bir nokta, dünya o dediniz ya, dünya değişiyor dediniz. Değişim Türkiye'nin lehine bir kere oldu, anladığım sözlerinizden bu. Geçmişte ne pahasına olursa olsun ucuz olsun da alalım diyen ülkeler şimdi o hangi şartlarda üretildi, doğa katliamı yapıldı mı, bir takım sürdürülebilirlik kriterleri var mı diye bakıyorlar.
Sürdürülebilirlik var mı? Ve
Baktıkları zaman bizim rakiplerimizin bir kısmı eleniyor ve Türkiye orada öne çıkıyor.
öne çıkıyor.
Çünkü biz yani çok uzun yıllardır Avrupa'nın en büyük tedarikçilerinden biri olmuşuz.
Tedarikçisi.
Avrupa'da standartlar ve kriterler konusunda dünyanın en zor pazarlarından biri. Biz o pazara girmişiz. O bizim altyapımızı çok farklı bir noktaya getirmiş. Bundan sonra önümüz açık. Yani yeni kriterlere uyan bir Türkiye var. Önümüz açık diyorsunuz.
Evet, evet.
Anladığım bu. Yani biz sürdürülebilir ekonomiye, yeşil mutabakata en kolay uyum gösterecek ülkelerden biriyiz dünyada.
Kesinlikle bu süreçte, bundan sonraki süreçte, yani bu yaşanan süreç iki tane konuyu çok ön plana çıkardı. Birisi dijitalleşme, diğerisi de yeşil üretim. Bundan sonraki en önemli iki tane parametre. Birisi dijitalleşmede çok önemli bir şekilde büyümemiz, burayı düzenlememiz ve buradaki alanın genişliğini, dünyanın gittiği bunu iyi okumamız gerekiyor. İkincisi de dikkat ettiğimiz ve daha da dikkat etmemiz gereken, artık bu belli tarihleri var. Şu tarihten itibaren karbon emisyonunun olmadığını, şey olacağını, azaltılacağı bir sürecin dünyadaki geçişiyle birlikte artık biliyorsunuz fosil yakıtlarla ilgili süreçtir. Bütün bu sürdürülebilir enerjilerle şey yapmak, ürünleri tekrar kullanarak, yani artık dünyayı tüketmeden dünya için üretme mottosu çerçevesinde bir sürece giriyoruz.
Evet. Şimdi burada tabii siz burada kendinizi çok öne çıkıyor ama İhracatçılar Meclisi'nin, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin de çok büyük katkısı oldu bu sürece. Mesela bunlardan biri sanal ticaret heyetleriydi. Siz her yerin kapalı olduğu, uçakların uçmadığı, işte insanların bir ülkeden bir başka ülkeye gitmediği dönemlerde sanal ticaret heyetleri sistemi kurdunuz.
Biz de zaman zaman bunları izledik, katıldık. Bilmiyorum bugüne kadar kaç sayıya, ne kadar, kaç kişiye ulaştınız, kaç sayıya ulaştınız. Bu ticaret heyetlerinin yapıldığı yerlerdeki ihracatın arttığını da görüyoruz biz. Onu biraz bize anlatır mısınız? Katılsınlar diye bir de çağrı yapar mısınız?
Evet.
Devam ediyor çünkü o.
<clears throat> Evet. Yani bu süreç bundan sonra dijitalleşme süreci artık dedim biraz önce hayatımızın önemli parçası. Toplantılarımızı fiziki döneme geçirse de buradan çıkmayacağız. Çünkü çok büyük kolaylık ve önemli bir zaman tasarrufu sağlıyor bize. Biraz önce siz de altını çizdiniz. Yani dünya kapalı diye oturmadık şeyde. Bunun üstüne bizim burada ticari heyetler ülkelere bugüne kadar 77 ülkede 97 sanal ticaret heyeti gerçekleştirdi.
Dünyayı dolaşmışsınız yani.
Dünyayı dolaştık. Yani tanışma imkanı bulamadığımız, çalışma imkanı bulamadığımız bütün büyükelçilerimizle çalışma imkanı bulduk. Ve onlardaki ticaret müşavirliklerimizi şeye geçirdik, harekete geçirdik. Bu süreçte Türkiye ile olan bu ticaret heyetlerinde biz 20-30 tane firmayı getiriyoruz. Çok kalabalık olmadan karşı tarafta onlarca firmayı bir araya getirerek önemli bir iş yaptık. Ha bunu ölçebiliyor musunuz? Ölçemiyoruz ama eğer bir o yapılan ülkede ihracatımızın katkısı varsa
Ölçüyoruz şöyle, yani ihracatta rekor kırdığınıza göre bunun bir var, bunun bir
İçinde mutlaka bunun bir şeyi vardır. Çünkü memnuniyet çoktu, katılım çoktu, talep çoktu. Her sektörel olarak hem ülke bazında. Defalarca bazı ülkelere sektör sektör gittik burada. O yüzden yani ülke sayısıyla sektör sayısı bu arada farklılıkları gösteriyor. Gençler için yaptık biliyorsunuz, gençliğimi kurduk. Kadınlar, Kadın Konseyi ile beraber, kadınlarla beraber Afrika ve Güney Amerika'da düzenledik. Yani bütün ihracat ailesinin bütün hücrelerini bu dijital platform bazında uyandırdık. Yani bundan sonraki süreçte de katkı kesinlikle var. O açıdan bundan sonraki ticaret heyetlerimize de tabii ihracat ailemizin katılmasını önemli istiyor ve bekliyoruz. Çünkü bu boşa harcanan bir zaman değil, bizzat bir alıcıyla karşı karşıya geleceğiniz zaman burada şunun doğruluğunu şu anda başlayan fiziki organizasyonlarda da görüyoruz. Şimdi geçen burada ısıtma, soğutma, klima ile ilgili bir fuarımız vardı. Yani 300'e yakın alıcı gelmişti.
nasıl oldu? Bu ilişkinin kesilmemesi.
Yani bu ilişkinin kesilmemesi ve buradaki şeyler de yani bu kadar yoğun ilgiyi hiç görmediğini söylüyor sektör temsilcileri burada. Geçen hafta ambalaj fuarı vardı.
Ayakkabıda da öyle, başka sektör değil mi?
Ayakkabı da öyle, hazır giyim de öyle, makine de öyle. Yani buradaki yapılan girdiğimiz derece,
Dericiler mesela ki değil mi? Yani dericiler çok mutluydu en son etkinlik.
yani oradaki çok mutluydu. Bu süreçte biliyorsunuz 2018'den bu tarafa deri ve ayakkabı sektörümüz çok etkilenmişti o süreçten. Ve onların ihracatı çok ciddi bir kayba girmişti. Şimdi onların da yükseldiğini ve 2 milyar doların üzerinde bir ihracata doğru gittiğini görüyoruz. Ama bizi en çok sevindiren tabii biz tabanın sesiyiz, tabanla beraberiz burada. Onlardan aldığımız şey Bu kadar önemli bir süreçte çok sipariş aldıklarını, artık fazlasıyla karşı karşıya kaldıklarını ve karşılamakta zorlandıklarını, büyüdüklerini, bu sefer de istihdamla ilgili sorunlar yaşadıklarını ifade ettiler. Bunlar tabii bizim duymak istediğimiz güzel şeyler. Zaten bu söylenen şeylerin hepsinin altı buradan doluyor. Yani burada bunu yapacaksınız deyip bırakan alıcıları da gördük. Bütün kapasitesini bağlayanlar. Burada en son geçen hafta burada yapılan bir fuarda, Avrasya Ambalaj Fuarı'nda yani anlaşma yapmayan, bağlantı yapmayan bir kimse yok gibiydi.
Kimse yoktu diyorsun.
Herkes son derece mutlu ve güvenli, güzeldi.
Onlar da iyi çalıştılar. Şimdi bu arada genç timi de soracağım size. Bu sanal heyetlerle ilgili en son toplantılarının Bangladeş'te yapıldı. Oradan çok sayıda mesaj bana bile geldi. Yani o noktada. Onun etkili olduğu konusunda bence ölçülebilir de belki ama şüphe yok. Şimdi Genç Tim diye bir yapılanmaya gittiniz siz. Böyle çok genç isimlerin ihracatta daha elini taşın altına koymaları için seferber ettiniz. Çok da iyi gidiyor.
Çok.
Geçen de bir yürüyüş yaptınız onlarla, değil mi?
Çok.
Yani sizi böyle aktif hale getiriyorlar, daha zorluyorlar herhalde, değil mi?
Çok.
Genç Tim iyi gidiyor yani.
Yani tabii Atatürk bu
Bir de başkan yardımcıları hepsi böyle çok dinamik isimler.
Evet, tabii Atatürk'ün emanet ettiği gençler, onları ne kenarda bırakmaya ne pasif tutmaya hakkımız var. Emanetin sahibi onlar. Bizim onları geleceğe hazırlamamız gerekiyor. O açıdan şu andaki mevcutun üzerinde çok ciddi bir teveccühle karşı karşıyayız ve gittikçe de büyüyor. İnşallah bu gençlerimizin bu heyecanı, tutkusu da bizi de çok mutlu ediyor ve göreceğimize de inanıyorum bunda inşallah. Bundan sonraki yönetimlerde de, birliklerin içerisinde de daha çok genci aktif olarak göreceğiz. Onların enerjilerinden daha fazla faydalanıp tecrübelerimizi aktaracağız ve onları cesaretlendireceğiz. En önemli şey kendini yalnız hissetmektir ve bir sıkıntı anında kiminle paylaşacağının eksikliğini görmektir. Biz burada çok önemli bir kurum olarak Cumhuriyet'in, Atatürk'ün kurmuş olduğu birliklerin gelmiş olduğu burada çok ciddi bir bilgi birikimi var. Bu bilgi birikimini gençlerimize daha çok kullanarak onların hata yapmadan, bir mutlaka bir hedefe gidersiniz ama yolda tökezlememeniz, aşağı ayağınıza taş değmemesi lazım. Bizim bunları vererek götürmemiz lazım. O açıdan gençliğimin dinamizmi çok büyük ve onların tabii yürüyüşler de yapıyoruz.
Önemli. Şimdi
Daha da çok aktiviteler yapacağız, eğitimler yapacağız, bölgelere gideceğiz.
son olarak sizden Şey mesajını, yani 2023'e doğru ihracatın daha yukarı gelmesi için daha çok ihracatçıya ihtiyaç var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da o noktada hedefleri var. Sizin de koyduğunuz hedefler var. Daha çok ihracatçı nasıl olacak? Ne yapıyorsunuz bu konuda? Son olarak onu alalım sizden, noktalayalım.
<clears throat> Biz göreve geldiğimizde 60 bin ihracatçımız vardır. Şu anda 100 bin ihracatçımız var. Mal ve hizmet ihracatçısı ailesi olarak gittikçe büyüyoruz. Ve her ay rakamlarımızı açıkladığımızda mutlaka ihracata yeni başlayanları da açıklıyoruz. Yakında onları da gittiğimiz yerlerde, fiziki olarak gittiğimiz yerlerde onları da taçlandıracağız inşallah. Bu süreçte <clears throat> bizim buradaki illerle yapmış olduğumuz bir takım eğitimler var. KOBİ seferberliği, Tim KOBİ seferberliği diye valilerimizle, oranın kamu idareleri, mülki idareleriyle ve bizim kalkınma ajanslarıyla falan birlikte eğitimler veriyoruz. Burada da yüzlerce firma katılıyor. Bunlara finansmanı, pazarı, tedariği, zinciri, lojistiği pek çok konuda bilgi veriyoruz ve onlarla nasıl satabilir, nasıl ihracat yapılır öğretiyoruz.
Nasıl ihracat yapacaklarını öğretiyoruz.
İnşallah bu ay Kasım ayında Eskişehir'de olacağız. Bugüne kadar pek çok ilimizde yaptık. 20'nin üzerinde ilimizde yaptık, gerçekleştirdik ve her ay 1300'e yakın şeyimiz var ve şu ana kadar da yaklaşık 10.000'in üzerinde yeni katılan ihracatçımız var burada. Ve bu ihracatçılar, o 1300 firmanın ihracatını da ölçüyoruz mesela. 80 milyon dolar, 100 milyon dolar bandında da bir ihracat yapıyorlar. Bunu sürdürülebilir, devamlı kılmak. Bir defa yapmakla değil, devamlı yapması çok önemli bir şey. O nedenle şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu ihracatın tabana yayılması, ihracatın milli bir mesele gibi görülmesi, milli bir forma gibi giyip herkesin bu amaçla çalışması. Çünkü ihracat demek kendinizi bir tık yukarı atmanız gerekiyor. Gerek standartlarınız açısından, gerekse üretiminiz açısından pek çok şeyi göz önüne alarak kendinizi böyle, çünkü uluslararası bir rekabet arenasına çıkıyorsunuz.
Zenginleşmek demek.
O nedenle ihracatçı olunduğu zaman her açıdan, yani finansman açısından, güç açısından, pek çok açıdan sizin de şeyiniz değişiyor, şirket görünümünüz değişiyor. O nedenle biz bu tabanı 150 bine, Sayın Cumhurbaşkanımızın koymuş olduğu 300 bine çıkardığımız zaman zaten bizim bir motumuz daha vardı.
Çok şey değişir.
Dış ticaret fazlası veren Türkiye. Yani inşallah bunun da çok uzak olmadığını inşallah görüyoruz. İhracatımız bu şekilde giderse, Atatürk'ün söylediği gibi ekonomik bağımsızlığımızı da sattığımızdan, aldığımızdan daha fazlasını sattığımız gün elde edeceğiz ve her şey ondan sonra ekonomimiz de daha stabil, parametrelerimiz daha öngörülebilir ve önümüzü daha iyi görerek gideceğimiz bir üretim Türkiye'si olacak.
Her şey değişmiş olur. Yolunuz açık olsun başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Efendim, Cumhuriyet'in ekonomisini konuşmaya başladık bu anlamlı günde. Konuştuk daha doğrusu. Sevgili başkan bize aktardı rekorlarla birlikte. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın, iyi günler diliyoruz.